Sıcak cüzdan dijital varlıklarınızı güvende tutmak için özel olarak tasarlanmış bir cüzdandır. Sıcak cüzdanın en önemli özelliği internete bağlı olması. İnternet bağlantısı sayesinde dijital varlıklarınızı saklamanıza ve yönetmenize olanak tanıyan sıcak cüzdanlar kolay kullanılabilir arayüzleri ve çeşitli güvenlik önlemleriyle dijital paranızı güvende tutmanıza yardımcı olurlar. Bu güvenlik önlemlerinden bazıları iki faktörlü kimlik doğrulama, karmaşık şifreleme algoritmaları ve oturum süresi sınırlandırmalarıdır. Bazı sıcak cüzdanlar çoklu imza özelliği sayesinde işlemlerin birden fazla imza gerektirmesini sağlayarak güvenliği artırır. İnternete bağlı oldukları için potansiyel saldırıların hedefi olmaları kaçınılmazdır. Kötü niyetli kişiler kullanıcıların özel anahtarlarını veya giriş bilgilerini ele geçirmek için çeşitli yöntemler kullanır. Kullanıcıların güçlü şifreler oluşturmaları, güncel yazılım sürümlerini kullanmaları ve güvenlik önlemlerini sürekli olarak gözden geçirmeleri önemlidir. Sonuç olarak sıcak cüzdanlar internete bağlı olarak kripto para birimlerini saklamak ve yönetmek için kullanılan cüzdanlardır. Ancak internete bağlı olduğu için güvenlik riski barındırdığından kullanıcıların gerekli önlemleri alarak ve bilinçli bir şekilde kullanmaları önemlidir.